Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece diyor Aşık Veysel o meşhur dizelerinde. Gidişlerimizin, gelişlerimizin sessiz şahitleri. Kavuşmaların, vedaların ev sahibi otogarlar. Otobüsler, bilet vezneleri, biletçiler, şoförler, muavinler ve de yolcular. Ayrı ayrı yerlerden otogara gelip, ayrı ayrı yerlere giden insanlar. Sen, ben, o yoktur otogarda. Genci yaşlısı, askeri, çocuğu, öğrencisi, öğretmeni, herkes yolcudur orada. Bazen küçük bir kız koşturur otogarda. Piyangocular umut dağıtır bekleyen yolculara. Biletler alınır, biletler verilir. Büfelerde ne ararsanız vardır. Yolcunun haceti biter mi? Genç bir müzisyen otogara geliyordur belki yeni maceralar için. Ve ondan habersiz bir genç kız yüklenmiştir kocaman bir valizi. Herkes otogara gelir gibidir her gün. Yaşlı bir amca kim bilir nereye gidiyor. Bir otobüs şoförü kim bilir neden bahsediyor. Herkes kendi hikayesini yaşar otogarda ve herkes figüran olur kendi hikayesini yaşayan başka yolculara. Koca koca otobüsler yolcularını bekler. Şoförler ve yolcular hareket saatini. Vezneler ve büfeler müşterilerini. Kimi gitmek için bekler, kimi yoldan geleni. Çaycının sesi otobüs seslerine, anons sesleri kalabalığın uğultusuna karışır. Otogarda hayat birbirine karışan seslerle kolaylaşır. Bir teyze, ne çok özlemiş kim bilir uzaklardaki kızını. Bir aile bekler hareket saatini, çoluğu, çocuğu, yolluğu, yatağı. Kimi boş boş oturur, kimi ayakta bekler huzursuzdur. Öyle ya, otobüs bu kaçar. Bir genç kız bilet alır kendine. Bir genç oğlan bilet alır. Onun yolculuğu başka bir memlekete. Otogarlarda hüsransızdır bekleyiş. Vakti gelen gider. Ne çok sevinirdi görse sabreden derviş. Hele Evliya Çelebi bilseydi zamanın birinde seyahatlerin bu kadar kolaylaşacağını, düşer miydi acaba yollara dinlemeden karı kışı? Arayabilir miydi yola çıkmak üzere olan kızını?
Telefonlar boş kalmaz otogarda. Aranacak bir yer vardır mutlaka ya da bir arayan bulunur evde, merakta. Daha bir özlenir otogarda uzaktaki anne baba. Sahipsiz sokak kedisi daha bir sevimli gelir insana. Sigaranın biri yakılır, biri söndürülür. Koca bir ülkeden farksızdır otogarlar. Devlet gibidir o koca taş bina. Sahip olur vatandaşıymış gibi yolcularına. Koca bir ülkeden farksızdır otogarlar. Bakmadan doğusuna batısına yan yanadır bin bir türlü insan. Uzaktaki bin bir türlü insana kavuşmak adına. Kimi içinden söyler yolculuğunun şarkısını, kimi dışından. Kimisi de dinler yolculuk şarkılarını söyleyene biraz daha yaklaşaraktan. Muavin belirince otobüsün yanında canlanıverir bekleyenler. Öyle ya, otogarda kalmamalı yataklar, döşekler, valizler. Bagaja eşyaları koyma telaşı alır herkesi. Eşyaların da vardır otobüste birer yeri. Onca yolu eli boş gitmek istemez kimse. Bagaja bir şeyler konur her seferinde. Varsa yolcu edeni vedalaşmadan olmaz. Kim demiş erkekler ağlamaz diye? Otogarda ağlamak askere giden delikanlıya hiç koymaz. Sevgililer, eşler, dostlar, analar, oğullar, kızlar vedalaşır iyi temennilerle. Varınca ara denir otobüsün camından. Varınca ara. Vakit tamam olunca herkes yerini alır. Artık yolcular gitmeye hazırdır. Koltuklar yolculara hazırdır. Gazeteler yolculuğa hazırdır. Az solist beklenir gibi beklenir şoför. En son o gelir. Eş dost gibi kollanır şoför. Aman uyuyakalmasın, aman hızlı sürmesin. Sağ salim varmak ister herkes. Aman acele etmesin.
Zaten iş uzak olduğu için yolcu bayağı zor geçiyor.
Buradaki sevenlerimi her yıl beraber geçirdiğim için bu yıl onlardan ayrı geçirmeyi düşünüyorum.
Ee, onları hüzün veriyor ama bizi mutlu ediyor yani.
Antakya'ya gidip geliyorum on altı buçuk saatte. Git gel. Güzel oluyor yani. Ya alıştım ya, uyuyabiliyorum artık. Eskiden olsa uyumam falan böyle şey yapıyordum.
Yolun yarısına kadar onların özlemi e, içindeydi. Artık yarıyı geçtikten sonra buraya kavuşmanın özlemi biraz ön plana çıktı.
Hep klasik aynı yoldan gidiyoruz, aynı yoldan dönüyoruz.
Birer birer ayrılmaya başlayınca otobüsler, otogarı terk eder türlü türlü hikayeler. Tüm yolların yanı başındadır otogarlar. Olmasa da vedalaşacak kimseniz, olmasa da kavuşacak kimseniz, otogar kucaklamaya hazır sizi. Yine bekleriz.